Freljord yaşam ve ölüm döngüsünün beşiği.
Heh, tam bana göre bir yer desene.
Seni görmeyi umuyordum.
İkimiz de bela arıyoruz galiba.
Geri dön. Lütfen. Sonsuza dek yaşarım demiştin.
Ordusuz kral nedir ki?
Kendi savaşını veren biri.
Noxus'un çok işine yararsın.
Noxus benim işime yaramaz ama.
Gücünü Noxus'un gücüyle birleştir.
Güç mü? Noxus bu kışı bile atlatamaz.
Gösteri başlasın.
Çenen değil, kolun çalışsın.
Devler sert düşer.
Barışla gel.
Barışın tek yolu savaştır.
Barışla gel.
Artık çok geç.
Sen çoktan öldün Tryndamere.
Adımı biliyorsun ama beni tanımamışsın.
Barbara gerçek vahşeti göster.
Kabilene ne oldu acaba Tryndamere?
Aklımı bulandıramayacaksın.
İşte kaybının acısını yaşayacak biri.
Bir kereydi. Bir daha olmayacak.
Hayata tutun Tryndamere. Birlikte çok vakit geçireceğiz.
Göreceğiz. Savaş en soğuk kalbi bile ısıtır. Hoş geldiniz kardeşlerim. Bela gezerler. Karanlık alametler. Sende umut var. Öğreneceksin. Yağmacı pislikler. Zayıfları avlayan leş kargaları. Çetenin burada işi yok. Topraklarımızdan uzak dur. Çatışmaya!
Arkandayım.
Buraya sık gelir misin?
Sadece hava soğukken.
Karşıma kim çıkacak? Yanımda savaş. Senin için 1000 kere ölürüm.
Hayatta kalsan daha iyi değil mi?
Bir ömür dolaşıp buraya geldim.
Artık evindesin.
Onlara kabilelerimizin gücünü göstereceğim.
Oklarım o işi halleder.
Sağım öldürür, solum süründürür.
Ah.
Dövüş başlasın.
Ezeyim mi?
En güçlünüz karşıma çıksın.
En güçlüyü değil, hepsini ez.
Dövüş bulmakta üstüne yok dostum.
Savaş yoksa sen başlat.
Bana layık bir rakip göster.
Yanımda savaşabilirdin.
Kılıcım huzursuzlanıyor.
Minik kraliçen savaş istemiyordu hani.
Savaşın heyecanı için.
Çok havaya girme, kısa sürecek.
Savaşın heyecanı için.
Yanlış kabileyi seçmişsin barbar.
Karşıma kim çıkacak?
Fırsatın varken bana katılmalıydın.
Eş, bunu beklemiyordum.
Kaderin cilvesi.
Karşıma kim çıkacak?
Vahşi ve güçlü.
Kılıcımı takip et.
Gücün korkaklarda heba oluyor.
Buna kılıç mı diyorsun?
Demeyenler oldu.
Ama onları ikna ettim.
Karşıma kim çıkacak?
Seni ikiye bölerim.
Kılıcım huzursuzlanıyor.
Vahşi ve güçlü.
Kılıcımı takip et. Savaşa! Kan gövdeyi götürecek. Hücum! Kılıcım sesleniyor. Yoluma çıkayım deme. Ölüm bile beni durduramaz. Sağ kal ve savaş. Hiç şansın yok. Hele bir dene. Elinden gelen bu mu? Bu kadarı yetmez. Kılıcım kana susadı. İmkansız. Hayır. Savaşçının sonu. Beni yendin. Bu seferlik. Gelecek sefer elimi korkak alıştırmayacağım. Teslim olmayacağım. İşim bitmedi. Nasıl istersen. Et ve kemik değil, öfkenin ta kendisi. Öfke ruhunu doldursun. En saf bağ savaştır. Hiddetle birleşenler. Savaşçılar ihtiyaç olan yere gider. Kendini davamıza ada. Heh, memleketin soğuğu. Savaş kokusu alıyorum. Karşıma kim çıkacak? Kılıcım huzursuzlanıyor. Savaşın heyecanı için zorlamadı bile. Karşımda duramadılar.
Sen de bizim gibisin aslında.
Haddini aşma.